Merhaba arkadaşlar. Bugün bir kitap özetinden bahsedeceğiz. Zengin Baba Yoksul Baba adlı kitap. Rich Dad and Poor Dad. Daha önce ben de okumuştum askerdeyken. Okuduktan sonra sahibinden.com'da bir günde gibi kısa bir sürede satmıştım arkadaşlar bu kitabı. Ki bu kitap Amerika'da en çok satan kitaplardan bir tanesi. Paranın nasıl çalıştığını ve nasıl yatırım yapılması gerektiğini anlatan bir kitap arkadaşlar. Bu kitaptan kısa bir özet çıkardım. Onu paylaşmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar bu kitapta genel olarak şunlardan bahsediyor. Şimdi paranın diyor nasıl çalıştığını ve nasıl yatırım yapıldığını öğrenmek gerekiyor diyor öncelikle. Unutmayın diyor, finansal zeka kendi finansal sorunlarını çözdüğümüz zihinsel bir süreçtir arkadaşlar. Doğru bedensel giderse sağlıklı bir yaşam sürme şansımızı artırır. Doğru fikir jimnastiği ise servetimizi artırma şansımızı yükseltir arkadaşlar. Risk yönetimini öğrenmek gerekiyor. Eğer insan evini en büyük yatırım olarak görürse başı dertte demektir ki evi bir yatırım aracı olarak görmüyor arkadaşlar. İnsan maddi yönden kendini geliştirmesi gerekiyor. Yoksul babam birkaç dolar biriktirmek için uğraşıyor. Zengin babam ise yatırım alanlarını yaratır diyor. Yani şöyle bir şey var arkadaşlar bu kitapta. Kitapta arkadaşlar bir zengin bir baba bir de fakir babası olduğundan bahsediyor. Zengin babasının arkadaşlar devamlı bir risk yönetimi yaptığını, riskli işlere giriştiğini, daha doğrusu parayı geliştirmek ve yönetmekle uğraştığını, fakir babasının ise kendine devamlı bir ders çalışması gerektiğini, okuluna gitmesi gerektiğini, yani açıkçası bir inek olması gerektiğini noktasında öğütler veriyor. Şimdi arkadaşlar para güç demektir. Ben para için çalışmam, para benim için çalışır. Eğer sorunu kendinden kaynaklandığını anlarsan ancak o zaman kendini geliştirir ve değiştirebilirsin diyor arkadaşlar kitapta. Unutma, öğrenmek enerji tutkunu sönmeyen bir arzu gerektirir. Öfke de bu formülün vazgeçilmez bir parçası. Çünkü tutku öfkeyle sevginin birleşimidir arkadaşlar. Çoğu kimse daha çok kazandıkça daha çok borca girer. Zenginler para için çalışmaz. Çoğu kimsenin bir fiyatı vardır. Korku ve hırs denen insan duygulardır. Bu fiyatı belirleyen şeyler aslında korku ve hırstır arkadaşlar. Öncelikle bizi çok çalışmaya iten parasız kalma korkusu, maaşımızı alır almaz hırs ya da arzu paranın satın alabileceği onca güzel şeyi düşündürür bize. Şimdi arkadaşlar kitap çeviri olduğu için biraz saçma bir şekilde çeviri yaptı tabii ki. Şimdi burada arkadaşlar ne diyor? Hırs ya da arzu paranın satın alabileceği güzel şeyleri düşündürür arkadaşlar diyor. Şimdi fare yarışı var. İnsanlar ne yapıyor? Devamlı her sabah işe gidiyor, kazanıyor. Sonra kazanlarını arkadaşlar ne yapıyor? Harcıyor. Tekrar işe gidiyor falan. Yani bu şekilde bir döngü içerisinde olduğunu söylüyor insanların. Şimdi para duyguların dolayısıyla ruhların denetimini ele geçirmiştir. Bu sebeple korkmamak ve finansal zekayı kullanmak gerekiyor. Paranın getirdiği keyif kısa ömürlüdür. Arzu ve hırs verir arkadaşlar. Çok parası olup da çok çalışmayı sürdüren pek çok arkadaşım var. Milyonlarca sahip bugün yoksul günlerden daha çok korku duyan insanlarla tanıyorum diyor. Yani Daha fazla, yani daha çok kazandıkça daha çok korkuya sahip olan insanlar olduğundan bahsediyor arkadaşlar. Ne yapıyor? Aslında para kazanmak insanın korkusunu gidermiyor. Aksine insanı daha da ürkek bir hale getirdiğinden bahsediyor arkadaşlar. Amacım, benim istediğim ise paranın gücünü ele geçirmeyi öğretmek, ondan korkmamanızı sağlamak, bunu okulda öğretmeyeceklerinden bahsediyor ve paradan ve para kazanmaktan korkmamak gerektiği konusunda birkaç tavsiyede bulunuyor. Paranın korku ve arzular olduğunu söylüyor arkadaşlar. Korku ve cehalet ise arkadaşlar fakirliğin formülü olduğundan bahsediyor. Okul başlangıç değil son diye görülür ama tamamen yanlıştır. Paranın size yönetmesine lütfen izin vermeyin. Duygularımızı düşünmek için kullanmayı öğrenmelisiniz. Çocuklarınıza finansal bilgiyi, finansal okuryazarlığı öğretmeniz gerektiğinden bahsediyor. Finansal bilgi olmaksızın para uçup gider. Sorunları çözen para değil, üreten bilgidir. Hayatta önemli olan ne kadar para kazandığın değil, elinde ne kadar para tutabildiğindir. Bunu kaç kuşak koruyabileceğindir. Birinci kural aktif ve pasif arasındaki farkı anlamaktan geçer. Aktif varlığı açıklayan sözcüler değil rakamlardır. Eğer rakamları yorumlayamazsanız aktif varlıkla yerdeki çukur arasında farkı bile anlayamazsınız. Arkadaşlar rakamları yorumlamak, bir şirketin finansal tablolarını yorumlamak, gelir ve giderler arasındaki farkları veya harcamalarındaki dengeyi iyi çözümleyebilmek arkadaşlar. Yani kısacası finansal okur yazarlık aslında her şeydir. Eğer diyor bunu anlayamıyorsanız, bir şirketin aktifin neler olduğunu anlayamıyorsanız bu sokaktaki bir çukuru anlayamamak gibi bir şeydir arkadaşlar ve aslında bir tuzaktır. Eğer zengin olmak istiyorsanız yaşamınız boyunca aktif satın almaktan başka bir iş yapmayın arkadaşlar. Biliyorsunuz muhasebede aktifler ve pasifler var. Aktifler şirketin elinde olduğu varlıklardır ve bunu genelde pasiflerle elde ederler. Pasifler ise kısa ve uzun vadeli borçlar ve öz kaynaklardan oluşur. Bir şirketin zengin olması için aktiflerini devamlı arttırması gerektiği gibi insan da aslında aktiflerini artırması gerekiyor. Aktif her zaman nakite dönebileceği için pasif de her zaman size bir yük olarak kalır. Pasif dediği arkadaşlar krediler, borçlardır. Ama aktifler devamlı elimizde bulunan sermayedir arkadaşlar. Para genellikle bir insanların korkunç kusurlarını açığa çıkarır. Çoğu zaman eline beklemedik bir para geçen kimse diyelim miras, maaş zammı, yolda lotolardan falan vuran ikramiye gibi kısa sürede tekrar maddi sıkıntıya düşer. Yani kısacası arkadaşlar eline hızlı para geçen insan ne yapıyor? Kısa sürede tekrar fakirleşiyor. Çünkü dedik ya en başında arkadaşlar bu süreç zihinsel bir süreçtir. Zihninizde fakirliği çözememişseniz elinize geçen parayı da en nihayetinde kullanamayacaksınız ve yine aynı çukura düşeceksiniz. Elinize geçeni bir harcama eyleminden biri iseniz gelir artışı gider artışını doğuracaktır. Aptal para yan yana gelince büyük şenlik olur. Aptalla para yan yana gelince büyük şenlik olur. Güzel bir söz. Yani elinizdeki aptalla parayı verince ne olur? Yine para gider, aptallığı kalır arkadaşlar. Diyor Japon atasözü, kılıcın gücü, mücevherin gücü ve o aynanın gücü diyor arkadaşlar.
Kılıç silahın gücünü simgeler. Amerikalılar milyarlar dolar harcıyorlar süper güç olmak için. Mücevher paranın gücüdür. Altına sahip olanı kuralları koyar. Ayna kendini tanımanın gücüdür. Kendini tanıma Japon efsanesine göre üçünden en değerlisidir. Kendini tanımak, para sahibi altına sahip olmak ve arkadaşlar kılıca sahip olmak gerçekten bir insanı güçlü yapan üç etmen diyebiliriz arkadaşlar. Çevrenin faktörü de çok önemlidir. Çevrenin dırdırı insan için ölümden daha korkutucudur. Farklı olma korkusu insanlar sorunları çözmek için yeni yollar aramaktan alıkoyar. Zeki bir insan kendinden daha zeki insanlar işe alır. Ev yatırımı. Mesela zekiyseniz kendinizden daha zeki insanları işe alırsınız. Yani bunu bir gurur meselesi haline getirmezsiniz. Çünkü bir zeka bunu gerektirir arkadaşlar. Gerçek pasif yatırım olarak ev söyleniyor. Gerçek pasif yatırım ev yatırımıdır. Çünkü ürettiği masraflar tamamen gider olarak sizden çıkıyor. Yani ev tamamen bir giderdir arkadaşlar. Eskiyen bir metadır arkadaşlar. Yani bu size para olarak dönmez. Bundan bahsediyorum. Eğer daha büyük, daha süslü bir ev alacak olsaydık bunu aktif bir varlık olmadığının bilincinde olarak yapardık. O ev cebimizden sürekli para götüreceği için pasif bir varlık olacaktır. Güzel bir ev duygusal bir yerdir. Paraya gelince derin duygular finansal anlayışın zayıflamasına hizmet eder. Para ne yapar eder, elinin her kararını duygusal temel dağındırmanın bir yolunu bulur. Pasif sütunun büyüdükçe giderlerini de artacağı için sürekli gider üreten orta direk kalırsın. Fakat aktif sütunu büyüdükçe yatırım yapıp yeni işler yapacağından ve pasifteki giderlerin az olacağından büyüme fırsatın olacaktır. Aktif sütunu büyüdükçe ürettiği gelir ve onunla birlikte artar. Pasiflerinizi ve giderlerinizi mümkün oldukça düşük tutmaya dikkat edin. Böylece aktif sütuna sürekli para aktarma şansınız olacaktır. Kişinin yüksek riske göre göze almasını yol açan finans belirsizliği sonucunda mali zekasının gelişmemesidir. Servet insan ileride yaşayacağı onca gün boyunca ayakta kalabilme yeteneğine ya da bugün çalışmayı bıraktığında ayakta kalabilme gücüdür. Özetle zenginler aktifleri satın alır, yoksullar yalnızca giderleri vardır. Orta sınıf aktifliğine inandığı pasifleri alır. Orta sınıf aktifliğine inandığı pasifler mesela ev yatırımı bir orta sınıf yatırımıdır arkadaşlar. Yoksullar yalnızca giderleri vardır. Yoksulların sadece giderleri var arkadaşlar. Kazanırlar, fare tuzağına düşmüşlerdir. Kazanırlar, harcarlar, kazanırlar, harcarlar. Kazanmak için çalışırlar, ömrünü tüketirler. Ama zenginler aktiflerini yükseltirler. Aktifler onlar için para olarak geri döner arkadaşlar. Kendi işinize bakın. Herkes gelir hesaplarına önem verirken zenginler dikkatlerini aktif sütunlara verirler. Kişi ancak ek parası gelir getiren mal varlığı edinmede kullanırsa maddi gücünü sağlar. Gelir getiren gerçek aktifler satın almaya bakın. Bir araç aldığınızda direkt yüzde değerini kaybeder düşünün. Kendi işinize bakın derken aktif sütununuzu kurup güçlendirmekten bahsediyorum. İçeri giren bir tek doları bile çıkmasına izin vermeyin. Vergilerin tarihçesi. Yani bunu geçelim arkadaşlar. Özetle şirket sahibi zenginler kazanır, harcar, sonra vergi öder. Şirketlerde çalışan kişiler ise kazanır, vergi öder, sonra harcar arkadaşlar. Çok önemli bir paragraftı. Bütün mali strateji aktiflerde donatılmış bir şirkete sahip olmaktır. Zenginler parayı nasıl bulur? Gerçek dünyada akıllı olanlar değil cesurlar ilerler. Zenginlerin çoğu yaratıcıdır ve hesaplarındaki riskleri alırlar. Finansal zeka yalnızca daha fazla seçeneğe sahip olmaktır. Eğer fırsatlar önünüze çıkmazsa mali durumunuzu iyileştirmek için başka ne yapabilirsiniz ki? Fırsatlar öne çıkması lazım arkadaşlar. Krizler zenginler için, potansiyel zenginler için en büyük nimettir arkadaşlar. Krizleri, zor durumları değerlendiren insanlar gerçekten zengin olabilirler arkadaşlar. Bu finansal bir zekadır. Arkadaşlar pek çokları tek bir seçenek bilirler. Çok çalışmak, para biriktirmek ve ödünç almak. Ve %90'ı böyledir insanların. İnsanlar şansını kendini yarattığının farkına varanların şansı bir avuç kadardır. Şansı arkadaşlar kendiniz oluşturursunuz. Başkaları size bir fırsat sunmaz. Doğru fırsatın gelmesini bekleyenlerdenseniz uzun süre bir daha bekleyebilirsiniz. Yola çıkmadan 8 kilometre önce bütün trafik ışıklarının yeşil yanmasını beklemek gibi bir şey bu. Zenginler her zaman şunu söyler. Para gerçek değildir. Zenginlerse para yaparlar çünkü. Paranın gerçek olduğunu düşündükçe onu elde etmek için daha çok çalışırsınız. Para kavramının gerçek olmadığını düşündüğünüz zaman, en iyi kavradığınız zaman o kadar çabuk zengin olursunuz. En güçlü aktifleriniz zihin, sağlık. Bak zihin, sağlık, fikir, akıl, dualar, dostlar, manevi birliktelik arkadaşlar. En büyük aktifleriniz insan olarak bunlar. Şirket için farklı şeyler olabilir ama zenginlik potansiyelinde bunlar arkadaşlar. Zihin, sağlık, fikir, akıl, dua, dostlar ve manevi birliktelik. Finansal zekanıza yatırım yapın. Elinizdeki en güçlü varlıktır. Yatırım gayrimenkul ve büyüme potansiyeli olan küçük hisse senetleri, düşük değerli hisse senetleri hisse büyümek için kullanılıyor. Riskleri olumlu yöne çeviren finansal zekadır. Bu yüzden finansal konulardaki eğitime yatırım yapın. Donanımlı olursanız kazanma şansınız artar. Pozitif olun. Bunu burada yapamazsınız demek yerine burada nasıl olduğunu bilmiyoruz. Henüz büyük fırsatlar gözleriniz önüne gelmez. Zihninize görünür arkadaşlar. Önce zihninde her şey. Kimileri hiç kazanmaz çünkü kaybetmekten korkarlar. Kazananlar kaybetmekten korkmaz. Hata yapmak başarıya erişme sürecinin bir parçasıdır. Hataya düşmekten kaçınanlar başarısında uzaklaşırlar. Yatırım yapmak illa da satın almak değildir. Kısacası bu bir bilgi meselesidir. Servet ne bildiğin artı tecrübedir. Risk ne bilmediğin tecrübesizlik, yönetmek gerekiyor bunu arkadaşlar. Ders altı öğrenmek için çalışın, para için çalışmayın. Büyük servetin adım bir adım uzağında. İnsanlar becerilerine bir tane daha eklerseniz gelirini büyük oranda arttırmaya başarabilirler. Daha önce de bahsettik. Finansal zeka, muhasebecilik, yatırımcılık, pazarlamacılık ve hukukun sinerjisidir. Çok şey hakkında az şey bilmelisin. Uzmanlaşma out. Kişinin ne kadar uzmanlaşırsa o kadar çok tuzağa düştüğünü ve uzmanlığın tutsağı olduğunu hiç anlamadı. Eğer iyi bir lider değilsen sırtından vurulursun. Korku, para kaybetme korkusunu yenmelisin. Kuşkuculuk, analiz etmeyip eleştirip kuşkucu olmak çözüm değil. Tembellik, kötü alışkanlıklar, kibir. Maddi başarısızlığın en büyük nedeni çok sağlamcı olmaktır. İnsanlar kaybetmekten öyle korkarlar ki kaybetmeleri kaçınılmazdır. Arkadaşlar, kaybetmekten korkmak kaybetmenin başlangıcıdır aslında. Bir şeylere cesaret edemeyip kendini her zaman bir güvende tutma isteği, içgüdüsü size kaybetmek için Muhteşem bir fırsat sunar arkadaşlar. Kaybetme fırsatı. Kazanmak kaybetmekten korkmamak anlamına gelir. Herkes cennete gitmek ister. Gel gör ki ölmek isteyen yoktur. Kaybetmek kazananları kışkırtır ve kaybedenleri bu bozguna uğratır. Rockefeller diyor ki her felaketi daima fırsata dönüştürmeye çalışırım. Kazanmak kaybetmekten korkmamaktır. İnsan ruhu çok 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 güçlüdür. Bunu kullanın, tembel olmayın. Dilediğini yapabildiğin farkındasın. Farkındadır. İçinizden nasıl geliyorsa öyle davranın. Demek ki önce kendime para ayırırsam maddi yönden zihinsel ve mali açıdan daha güçlenirim. Eğer bir konuda kendini yetersiz hissediyorsan hemen bu konuda nasıl eğitim alabilirsin araştır ve bunu bir kitap alıp oku. Arkadaşlar işe koyulmak, finansal dehanız kendi yüzünüz bulunacak kadar uyanıktır. En büyük aktiflerinizin en önemlisi beyin gücü ve ruh gücüdür arkadaşlar. Eğer yeni bir şey öğrenirseniz öğrendiklerinizi iyice anlayabilmeniz için hata yapmanız gerekir. Dinlemek konuşmaktan daha önemlidir. Allah bize iki kulak ağız vermiştir. Dostlarımıza vakit geçirin. Her birinden bir şey öğrenebilmek için bilinçli çaba harcayın. Başarı paraları var diye aradığım kişiler oldu. Onların paranın peşinde olduğumdan değil, bilgilerine ihtiyacım olduğundan. Maddi sıkıntı çeken dostlarım paradan ve yatırım söz etmeyi sevmezler. Bu bir tespittir. Başarılı insanlar her zaman nasıl başardığını sor. Çok kısa sürede para yapan insanların gidip iş isteme yerine bunu nasıl başardıklarını sormak en doğrusudur arkadaşlar. Yani başarana gidip bunu nasıl başardığını soracaksın arkadaşlar, öğreneceksiniz. Aktif kalenizi her zaman koruyun. Zenginler faturalarınızı ödemek için tasarruflarınızı el sürmezler. Onları sadece çok kazanmak için kullanırlar. Burası yani bu davranış dayanıklılık gerektirir. Adam dedim ya, çetin ceviz değilseniz dünya sizi oradan oraya sürükleyecektir. Eğer finansal dehanızı devreye sokarsanız hayatın bütün nimetlerinden faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Danışmadan korkmayın. Her sabah basın, medya, dünyayı oku. Paranın hakimi olmak için paradan daha akıllı olmalısınız. Hayatınızda bazı kahramanlar olsun, onları takip edin. İnsana teklifler yapın. Gayrimenkul ve benzeri konularda arayın, konuşun. Kar satılırken değil, alınırken yapılır. Bunu unutmayın. Hareket ataleti daima alt eder. Değer eşittir akıl artı zaman. Nakit demektir. Risk ne yaptığını bilmemekten kaynaklanır. Zenginler para için çalışmaz. Zengin olmak istiyorsan elde edeceğin gelir türüne karar verip onu elinde tutmak için çalışmak gerektiğini ve onu kaybetmekten nasıl koruyacağını bilmelisin. Büyük servete giden yolun püf noktası budur. Nakit eşittir ilişki artı zaman döngüsü içerisinde dönüp durur diyorum ve arkadaşlar kanalıma abone olmanızı ve beni desteklemenizi rica ediyorum. Eğer kanalıma abone olup ve beni desteklerseniz çok daha kaliteli içerikler yapabileceğimi düşünüyorum. Teşekkür ediyor ve iyi akşamlar diliyorum.